Aa, çok güzel közlemişsin.
Hah, evet. Arayalım bakalım şunu.
Kim be?
Alo. Nazlıcığım merhaba, ben Selin. Dün görüşmüştük. Biz şu an senin sokaktayız da.
Bizim sokaktasınız şimdi şu anda.
Müsaitsen görüşebilir miyiz? Yalnız biraz acil.
Ay yok o, o- olur mu? Elbette elbette tabii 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 hemen geliyorum.
Tamam. Geliyor.
Şöyle.
Nazlı nereye?
Kitabım kalmış da bahçede. İki dakika onu alıp geliyorum hemen.
Hı, geliyor varoşun ablası.
Tavşan. Tipe bak. <laughs>
Merhaba, merhaba.
Merhaba canım.
Hoş geldiniz. Geçeyim mi?
Ha, gel tabii, gel gel.
Ya kusura bakmayın siz acil deyince öyle ev kıyafetleriyle çıkıverdim.
Yok hiç sorun değil. Ee, beni tanıyorsun zaten Nazlıcığım. Bu da Suzan Hanım. Suzan Hanım.
Suzan Hanım'ı tanımaz mıyım? Tanıyorum tabii. Tolga Bey'in annesi aynı zamanda eski oyuncudur kendisi. Ben Tolga Tuna'yı yakından takip ederim.
Ne güzel. Anladığım kadarıyla sen de bizim meslekten sayılırsın.
<laughs> Olacağım inşallah.
Biz de biraz bunun için geldik aslında.
Ay. Ay ciddi misiniz? Ben de mi karar kıldınız oldu mu? Ya Suzan Hanım.
Ee, hayır. Ee, bu dizide kardeşin oynamalı.
İyi. Asya ile konuşun o zaman. Niye beni çağırıyorsunuz?
Aa, bir dakika, bir dakika. Bak canım, ben Tolga Tuna'nın annesiyim. Selin de iyi bir yapımcı. Sen de bir oyuncu adayısın. Almışız seni karşımıza, konuşuyoruz. Şimdi gerçekten bu arabadan inip gidecek misin? Hı? Bir daha bu konumdaki insanlarla bir araya gelme şansın var mı acaba?
Ne yapayım ama yani? Siz beni istemiyorsunuz ki. Asya'yı istiyorsunuz illaki.
Eğer Asya bu diziyi kabul ederse sen de hayallerine yaklaşmış oluyorsun.
Evet Nazlıcığım bak yani şimdi bu işler sırayla.
Hem belki bu dizide sana da bir rol buluruz.
Yok. Olmaz öyle. O... Başrol ama o. Aynı değil yani. Hiç kusura bakmayın.
Öyle ya da böyle. Giriyorsun bu camiaya. Bak şöyle düşün. Türkan Şoray'ın kız kardeşi Nazan Şoray gibi. Kemal Sunal, Ali Sunal. Ali Şen, Şener Şen. Kirk Douglas, Michael Douglas. Ay daha sayayım mı?
Peki. Niye güveneyim size?
Çünkü kız kardeşinin menajeri ben olacağım. Ve eğer Asya bu dizide oynarsa seninle de bizzat ben ilgileneceğim.
Bence bu fırsat kaçmaz.
<laughs> Ay, çok iyi. Çok hoş öyle desenize. Şey, e... <clears throat> bir şartla kabul ederim yalnız.
Hı.
Hep yanınızda olacağım ben de. Ama hep. Öyle ağzıma bir parmak bal çalıp benden kurtulamazsınız Suzan Hanımcığım.
Sevdim ben seni. Buna da tamam.
Tamam.
Peki <clears throat> sen Asya'yı ikna edebilecek misin? Hatta asıl abini ikna edebilecek misin? Ya şimdi o manyak sete falan gelir, arıza falan çıkarır, hiç olmaz.
Yok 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 tamam o iş bende. Merak etmeyin. De bir, bir şey daha söyleyeceğim.
Hı, söyle canım.
Sizi ben aradım. Asya'yı ikna edeceğim. Gelin dedim, geldiniz. Siz bana gelmediniz yani tam tersi oldu. Asya böyle bilecek.
Boşuna sevmedim ben seni. Hadi bakalım.
Tamamdır. on dakika sonra buradayız. Bekleyin.
Tamam. Hadi canım. Hadi.
Ay Selin, bu iş bende. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O manyak abi de dahil bunların hepsinin menajeri olurum ben.
Giyindim çıkıyorum, merak etme.
Şş, dur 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 dur. Gel. Miniğim benim. Dur bakayım sana. Affet beni. Sabaha kadar gözüme uyku girmedi vallahi.
Ya ne affetmesi abla? Ben senin için üzüldüm. Senin hakkındı yani.
Benim hakkım olsa bana gelirdi. Ama sana geldi, tamam mı?
Ya yok be. Hep o sosyal medyadaki tipler yüzünden.
Ben yap, yapımcı kadınla konuştum. Senin için.
Ne yaptın?
Öyle işte konuştum. Kabul ettiğini söyledim. Geldiler, bizi bekliyorlar.
Ne? N- Nasıl ya?
Öyle işte. Başlıyorsun, hazırla kendini. Bak böyle bir şans insanın hayatta bir kere başına gelir.
Olmaz. Ya olmaz kızım, ben nasıl yapılacağını bile bilmiyorum ki.
Canım ben varım. Ben sana göstereceğim neyin nasıl yapılacağını.
Olmaz.
Ne olmaz Asya? Ne yapacaksın? Başka bir fikrin mi var? Aklına başka bir plan mı geliyor? Ne yapacağız? O borcu nasıl ödeyeceğiz?
Bir kere abim hayatta izin vermez böyle bir şeye.
Aa yok. O mecbur kabul edecek. Yapacak bir şey yok.
Olmaz abla. Ya bu kadar kolay mı kız?
Kızımla annem.
Ne ittiriyorsun anne ya? Oha! Evet, ne olmuş?
Elinin kör olmuş gidiyor.
Anne heyecanlı yer, bir dakika ya. Bana bakın, yüksek sesle konuşun, duyamıyorum.
Abla. Annem hadi, hadi annem. Abi, abi, abi ne abi? Ne olmuş abine ya? Ne olmuş, ne yapabilir abine en fazla evimi yıkacak, başımıza yakacak mı? Yıksın, yaksın. Ya rol gelmiş, baş rol gelmiş sana. Düşünsene. Annem hepimizin hayatı kurtulur be. Kabul et.
Ya abla keşke sen olsaydın ya. Vallahi keşke sen oynasaydın.
O vakit de gelecek. O da olacak. Kızım ben niye kabul ettim sanıyorsun bunu? Bak eğer sen okey dersen beni en iyi sen biliyorsun. Hayatım boyunca hayalini kurduğum şeye ulaşabilmem için çok büyük bir adım atmış olacağım. Düşünsene bak bu sadece senin şansın değil. Bu hepimizin şansı. Kabul etmemiz lazım.
Hepimizin şansı. Belki bana da küçük bir rol verirler. Ha? <laughs>
Hah, geliyorlar. Ay oldu bu iş.
Hemen mesaj at, sözleşme hazırlansın, bu iş bitsin artık.
Tamam.
<laughs>